Herkese merhaba arkadaşlar. Dilan'ın partiye geldiğini gören Baran gerçekten çok mutlu oldu. Kerem Baran'ın açılış dansını yapmasını istedi. Baran ve Dilan tutku dolu şekilde dans edecekler. Serap ise zort oldu çünkü Baran Dilan'ı tercih etti. Baran ve Dilan'ın dans ettiklerini gören Serap büyük hayal kırıklığına uğrayacak. Serap geldiği gibi defolup gitsin. Serap, Baran ve Dilan'ın aşkını yaşamasına kesinlikle engel olmamalı. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Sizlere daha önce Baran ve Dilan'ın ayrıca sahilde de dans çekimleri yapıldığını söylemiştim. Anlaşılan bu sahne hayali bir sahne için çekilmiş. Baran ve Dilan dans ederken çünkü tüm dünyayı unutacak. Bizim Baran Karabey'de de ne cevherler varmış. Eğilmeyen, bükülmeyen adam tüm kıvraklığını ortaya koydu. Baran ve Dilan küçük bir an içinde olsa duygularını artık serbest bırakacak. Böylesine büyük bir aşkın önünde artık kimse duramaz. Bu arada bu danstan sonra da herkes Baran ve Dilan'ın birbirine aşık olduğunu anlayacak ve Azade Cadısı kötülüklerine start verecek. Sizler de düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın lütfen.